Herkese selamlar. Hepinize karşınızdayım arkadaşlar. Yani güzel şeyler oldu. Bugün güzel şeyler geldi. Gerçekten Kış Jokerleri Best of iki hafta paketlerde ve bayağı iyi kartlar var içinde. Bu da demek oluyor ki yani bugün de paket açabilirsin. Cuma günü de paket açabilirsin. Yani siz aslında zaten bu videoyu cuma günü göreceksiniz ama siz gündüz göreceksiniz. Ben neler gelip gelmediğini göstereceğim. Üstüne de player pickleri açacağız. Yani aslında çok büyük bir paket açılımı yapmak istemiyorum ama nelerin geldiğini, önümüzdeki günlerde nelerin yapılabileceğini ve şu anda neler yapmanız gerektiğini anlatacağız. Biraz karmaşık olmasa da güzel şeyler var. Şimdi öncelikle K K G'den başlayalım abi. Öncelikle K K G'den başlayalım. Hatta ben sizin için yapmadım bu arada. Abi yükseltmeye geliyoruz. Burada Kış Jokerleri günlük giriş yükseltmesi. Bak bu her gün akşam dokuzda yenileniyor. Ve bunu her gün yapacaksın abi. Buna bir tane bronz koyuyorsun, tamam mı? Başka hiçbir şey koymana gerek yok. Ya istiyorsan gümüş de koy tabi de. Herhalde yok, bronzmuş. Tamam, bronz koy abi. Gümüş falan olmuyormuş. Bronzu koyuyorsun. Sağ üstte görev tamamlandı diyor. iki güne üç güne bir, yani muhtemelen ödül verir, ona da bakarız. Kış Jokerleri zanaat yükseltmesi. yetmiş sekiz çarpı üç paketi. Ve iki nadir oyuncu. Geri kalan kaç oyuncu var? iki, iki, dört. Fazla bir şey yok abi. Bak şuraya nadiri koydun. dört beş tanesi normal oyuncu. yedi oyuncu veriyorsun. Öyle düşün. yetmiş sekiz oyuncu seçiminde ne yapıyorsun? Bir tane oyuncu seçiyorsun değil mi? Bunda üç tane yetmiş sekiz veriyor. Ayrıyeten beş göreve bir paket veriyor. Paketler çok iyi değil. Yani ama beş göreve bir verdiği için her türlü okey. Son paket zaten muhtemelen iyidir. Bunu da yaptın mı? Bunu nasıl yaparsın? E, grind'le yaparsın. Veya kulüpte oldukça yaparsın ki zaten süresi de kırk bir gün. Yani bu normalde bir günde biter de kırk bir güne de bir sığdırabilirsin. Sorun değil. Yani bunu bugün yap demiyorum zaten. Yapın diyorum sadece. Kış stok yükseltmesi dört kere yapılabiliyor. Yarın son günü herhalde. Yok, on dört günü varmış ki on dört gün boyunca de- devam edecek. Yani kış jokerleri boyunca bu görev olacak ve seksen beş üç tane oyuncu koyuyorsun minimum. seksen altı da koyabilirsin. Ben seksen altı ile yapıyorum abi. seksen beşim yok. Çok iyi bir paket. Bununla onları dönebilirsin bu arada. Ve bir de yapılması gereken seksen iki çarpı on. Ne veriyorsun? seksen iki kadro, bir tane Totvi. Çok iyi. seksen iki çarpı on güzeldir. En azından kulübün dolar, anladın mı? Yani baktığın zaman her paketten walkout almazsın ama kulübün dolduğu için ve kendini devir daim ettirir. Totvi'si zaten her türlü bir şekilde kendine gelir. Ve ne geldi? Ee, bu arada ikon yükseltmesi geldi. Onda bu da var abi, o da. Nerede o? seksen yedi artı temel ikon sınırsız. Kaç gün? yirmi yedi gün boyunca sınırsız yapılabiliyor. Bu da okey. Kötü bir paket değil. Ve bir tane Totvi istiyor. iki seksen, bir seksen sekiz, bir seksen yedi, bir seksen beş, bir seksen altı. Bence yapılabilir. Yani zaten hepimizin elinde seksen sekiz, seksen yedi vardır. Ama Ronaldinho geleceği için yani ona da oyuncu saklayanlar olacaktır. Ben geçen sene oyun biliyorsunuz bug vardı. Ronaldinho'yu aldık. Yani çok aman aman istemem. Yani çıksa okeyim de. Atıyorum şu an dört milyon Ronaldinho. üç buçuk milyona görev gelirse dört milyona ben onu yapmakla uğraşamam abi. Yalan söylemeyeyim yani. Çok severim tabii ki ama gerek yok. Burada Kırılmazlar üç ve Büyük Kaşmar geldi. Büyük Kaşmar zaten her zaman yapıyoruz. Kırılmazlar üçte bakıyoruz. yetmiş altı rating, otuz bir kimya. üç tanesi nadir. Aynı lig bir kulüpten yapılır ya bu. Aynı ülkeden falan bir şekilde yaparız. Bu zor değil. Mega paket veriyor. Ama bunu harcayacağını tabii ki zanaata da basabilirsin. Sana kalmış. Yani sonuçta mega paketten çok iyi şeyler ve çok oyuncu gelmiyor ve buna gidiyorsun on bir tane altın vereceksin. O da sana kalmış. Ama rating de düşük olduğu için yapılabilir. E, burayı geçtik. Bura bu kadardı. Evo'da gene ne geldi? Onu söyleyelim. Evo'da iki tane Evo geldi bu arada. Bir Haydut geldi. Haydut'ta ne var? Sezgi var, tamam mı? Ve yakın markaj veriyor. Ama sezgi plus veriyor. Mesela bende Oosterwolde var. Basıyorum abi, sezgi veriyor. Yanında hani hiçbir özellik vermiyor bu arada. Sadece rol veriyor. Öyle söylüyor. Oyun tarzı pardon. Oyun tarzı veriyor. Ne veriyormuş? E, L bir üçgen ve sezgi veriyormuş. Artı kas. Gümüş olarak güzel. Yani yirmi K'ya yapılır mı? Okey, bence kötü değil. Hani Evo'cu bir adama güzel. Yani normal kadrondaki herhangi bir oyuncu için çok mantıklı bir şey değil zaten ama Evo için iyi. Ve füzeye gönder diye bir şey geldi. Bu da ne veriyor? E, şut veriyor. seksen dört ve max on oyun tarzı. Mesela kimden bakabiliriz? Atıyorum. Buradan mesela on açıdan bakab-, on açıdan bakalım. seksen beş on açının şutu. seksen sekiz yapıyor. Kaç arttırıyormuş abi? seksen sekiz, seksen altı, doksan. Maksimumu bu herhalde. Maksimum buna kadar e, götürüyor. Oyun tarzlarında bir şey vermiyor. E, buna gene şuradan mesela Greenwood'dan da görebiliriz verdiklerini. Aynen böyle. Yani sadece şut gücü ve atak pozisyonu veriyor. Zaten yazıyor burada da. Ve kuvvetli şut gümüş veriyormuş. Yani bu da bedava olduğu için bu zaten kesinlikle e, basılacak bir Evo. Diğeri de bence her türlü gider. Yani şu an kadrosunda Playstyle Plus olmayan çok fazla insan vardır. Benim defansımın ikisinde de yok mesela. Yani günlüğü yaptık. Ee, kış jokerleri günlük. Bu arada kaç kere yapılıyormuş?
on iki gün. Bunun muhtemelen iki gün aynı her zaman olduğu gibi iki gün süre verme hakkınız var ama yani web app'tan da yapılıyor, telefondan da yapılıyor. Zor bir şey değil. İkinci gün McAllister on beş maçlık veriyor. Sonra her gün paket bir tane Evo veriyor. Kış Jokerleri Evo'su. Neymiş abi bu Evo? Sadece görsel değiştirme. Okey. Ha baktık. seksen üç üç. Bir Evo daha veriyor. Buz gibi Evo'su. Bir de yeşil ateş Evo. En son ne veriyor? Kış jokerleri görüntü sadece. Başka bir şey yok. Gene güzel ama sonuçta e, bedava aldığımız bir şey olduğu için çok da e, üzmeyecektir. Kış jokerleri oyunun en iyi promolarından birisidir. Hani bunu da söyleyeyim buradan. Yani gerçekten bir Totti kadar, bir Tots kadar sevilen bir hani promo. O yüzden bunun için bir video çekmek benim için en mantıklısıydı. Niye buna bu kadar zaman ayırdın diye soranlar olabilir. Yeniler olabilir veya atıyorum iki üç senedir oynamayanlar vardır. Daha öncesinde bu kadar büyük bir promo değildi kış jokerleri. Şu an öyle. Ve kış jokerleri zanaat yükseltmesi dediğim buydu. Bak ondan başlıyor. Her beşte bir ödül veriyor. seksen bir üç, seksen dört bir, seksen iki üç falan. Yani baktığın zaman çok iyi olmasa da veriyor abi bir şeyler. Yani şöyle düşün. yirmi tane bir verdiği de oluyordu bu zanaatın. Yani iyi bir şey verdiğinde yirmi tane bir veriyorsa bu iyi bir şey değil. beş tane bir vermesi senin için daha cezbedebilir. Ve en önemlisi en son ne veriyor? Şimdi bak seksen üç üç, seksen beş tek, seksen dört iki, seksen bir beş, seksen üç dört, seksen dört üç veriyor. En sonda seksen beş beş veriyor. Yani kötü değil abi. Sonuçta bu paketler e, şimdi yapsan iki günde gene bitiririz. Bu zamanda bu paketler iyi. kırk bir gün sonra kötü ama şu an iyi. Onun dışında e, başka da bir şey gelmedi herhalde. Zaten on bire yakın görev gelmiş. Yani FutGG'den bakıyorum. Telefondan baktığınızda yazıyor on bir görev, iki Evo. Oyuncu kim geldi? Oyuncu bu arada Alex Banea geldi. E, Alex Banea'nın da kartı seksen beş kadroyla yapılıyordu galiba. Onu da bu arada göstereyim. Güzel bir kart. Yani gerçekten kötü değil. Alex Banea S L O Trivela Plus'ı var. Pas istatistiklerinin hepsi var. Rollerde forvet ve S L K var. S L K'da açık oyun kurucu. İç forvet var S L O'da. Yani genelde S L O oynatılması daha mantıklı tabii ki. Ve bu arada kartın defans ve fiziği de olduğu için aslında yani defans anlamda da kadrona bayağı bir yardımcı olacaktır. Tabii kanat oyuncusu da var galiba bunda. Açık oyun kurucu da var. Yani açık oyun kurucu da oynayanlar da var. E, kart genel olarak kötü değil abi. dört dört mü? dört dört bir yetmiş beş. Trivela Plus yani şut, şut da değil, pas bu arada.
Okey ya bence. Şu an e, L iki üçgen bayağı bir bağlı. Bunu deneyebilirsiniz. Videolarda görebilirsiniz. Yani L iki üçgenle bir deneyin oyunda. Trivelası varsa ve pası iyiyse bir oyuncunun inanılmaz ara pasları atıyor. Bu Trivela pas gerçekten e, can yakar. Hani baktığın zaman kötü bir kart gibi görünse de bence bayağı hani bu tavsiyeleri kullananlar için iyi bir şey ve seksen beş T O T çok da zor bir paket değil. Şimdi abi player picklerimizi açalım. Çok konuşmadık aslında. Baktığın zaman dokuz buçuk dakika olmuş. Bence iyiydi. Yani böyle şeyler anlatmak lazım. Kaçırmayın, gözden kaçıranlar olacaktır diye böyle bir video çekmek istedim. Yani hem de gününde çektik. Gelmeden güzel de oldu, erken geldi. Bayağı da hani bizi memnun etti açıkçası. Burada e, muhtemelen kış jokerlerinde bu otuz paketi on paketinde getirirler. Çünkü o da dediğim gibi oyunun en iyi promolarından birisi olduğu için yani onu da getirirler. Burada bak mesela çok büyük paketlerimiz yok. Ama bu paketlerin hepsini e, yarına saklamayı düşünüyorum. Ben sadece buradaki player pickleri açacağım. on dört player pick var. seksen beş var, seksen var, seksen dört var, seksen bir var. Oyunun verdikleriyle beraber günlüğü de yaptık. Karşınızdayız. Sizi seviyorum ve başlıyorum. Hadi bakalım. En keyifli an paket açılan andır diyoruz ve hadi bakalım gelsin. Yani promo şu an kötü ama best of olduğu için her şey var. Yani best of'ta bayağı bir ödül var. O yüzden seksen dört artıdan abi yapma ya. seksen dört artıdan iyi bir şey beklerdik. Şimdi seksen çarpı on abi, bu üç tane oyuncu seçeceğiz. İyi bir şey gelsin diyoruz. Rahmani falan geliyor. seksen üç geliyor. Hep seksen üç aldık. Herhalde aynen üç tane seksen üç aldık. Yani tabii ki kötü değil. Tabii ki kötü değil. Rahmani iki tane almışız bu arada. seksen çarpı on. Devam devam. Hadi. Devri. Amara. Olmadı da neyse, yapacak bir şey yok. Burada seksen üç var mı? Yok. Tamam abi, Leroy Sané'yi. Zaten seksen üçlerimiz varmış. Kubo. Biraz kötü gidiyor gibiyiz de. Bilmiyorum. Belli de olmaz. <clears throat> Göreceğiz. Best of'tan bir şey çekelim ama hadi. Hadi be. Hadi be. Ver artık. İyi. Bak bu iyi oldu. Gerçekten iyi yani. seksen yedi seksen altı falan iş güzeldi. En azından iki walkout geldi. Hadi ver be. Hadi lan. Hepsinde de Süper Lig'den birileri geliyor kesin. Oo, bu bayağı bir kötü. Bayağı bayağı kötü. Yani üç tane seksen iki biraz cılkı çıktı bu işin.
Zabırt gelsin. Ha var. Gene bak Süper Lig. Sörloth, Katakulle. Bir Katakulle'yi alalım. iki seksen dört. seksen dört alalım hatta. seksen dörtler boşa gitmesin. Şimdi hepsi seksen beş. üç, iki, bir. Zabırt. Bunu tek tek açacağız. Çünkü seksen beş artı. Ender. Ver abi. Yapma. Hügümün son mu? Hmm. E, en son Extinct Hügümün son. Farklı. Ama hadi. Abi, ya var zaten ya. Abi öyle bir parlıyor ki ikon gibi geliyor ya. Allah şaka gibi ya. Öyle bir parlıyor ki gören ikon zanneder ya. Bunlar satılabilir yok mu elimizde ya? Hadi ortadan gene olmadı. Gel lan gel. Grimaldo. Ya kötü değil abi hiç yoktan. seksen ama Reiten. Ya Grimaldo bu arada hiç bakmadık da Grimaldo'nun kartı oynamaz herhalde ya. Bence oynamaz abi. Hele bizim kadroda hiç oynamaz. Süper Lig. Sağdan gel bu sefer de. Sol. Ver. Var elimizde. Gerek yok. Göreve de basmış olabiliriz bu arada. Var dedik ama. Lan hadi ver promo ver hadi. Bize seksen beş ya. Bir de kadın ya. Bu, bu kadar mı denk gelir ya? On player pick. üç, iki, bir. Zabırt. Artık ver iyi bir şey. Bir soldan, bir sağdan, bir de ortadan gene vermedi abi. Promo yok. Neyse. Hani promodan yana şansımız kötü değildi aslında. Tamam buna okeyiz yani. Bundan daha iyisi beklenir miydi dersen aslında verse kötü olmazdı oyun. Çünkü seksen beş player pick'ten altı tane açtık herhalde. Yani altı taneden iyi bir şey gelme ihtimali tabii ki vardı. En azından hani mesela Grimaldo geldi ya, Best of'taydı Grimaldo. Best of'tan farklı birileri de gelebilirdi. Sadece Grimaldo'nun gelmesi biraz saçma oldu. Yani bir de elimizdeki olan bir oyuncu geldi. Bu biraz üzdü. Ama tabii ki dediğimiz gibi e, bu haftaki ödüllerden bir şeyler alacağız. Bak seksen bir on bir, seksen iki, bunların ben çöplerini biraz sonra açarım hepsini. Video dışı. Çünkü zaten bunlardan bir şey çıkacak. O yüzden hani videoda açmanın pek bir mantığı yok bence. En azından yarın akşam bir paket açılımı yapabilirsek bakacağım duruma göre. Çünkü daha seksen iki onları falan hepsini yapacağım. Yarın akşam bir paket açılımı yaparsam güzel bir şekilde en azından Yani hafta sonuna güzel bir video ile karşılaşırız. Belki Best of'tan çıkartırız. Belki kış jokerlerinden bir şeyler gelir, bilmiyorum. Siz takipte kalın diyorum. Böyle güzel videolar çekmek de beni de mutlu ediyor. Çünkü sürekli mesaj atanlar oluyor. Yani ben zaten gocunmam abi, atın. Bana halimi hatırımı soran da var, görev soran da var. Ne yapayım diyen de var. Oyun hakkında veya kadrosu hakkında bana yazın, benim için sorun değil. Ben böyle videolar çektiğimde insanlara yardımcı olmak gerçekten çok iyi oluyor. Bunları seviyorum. O yüzden videolar belki gerekten fazla uzun olabiliyor sizin için ama bazıları için, bazıları için de eğitici olduğu için güzel. İzlenmek önemli değil. Yardımcı olmak önemli diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hype'ı da unutmayın ama.